Tekrardan merhabalar. Bugün alış modülünün altında satıcı sipariş kısmını inceliyor olacağız. Üst bilgiler kısmında belge numarası alanı var. Burada otomatik olarak birebir artan bir alandır. Kendimiz de bir numara verebiliriz. Buraya örnek olarak ben yazdım bir şeyler. Cari kodu için üç noktaya tıklıyorum ve cari kod rehberim açılıyor. Önceden tanımlı carilerim bu listede gözüküyor. Buradan herhangi birini seçiyorum ve bu belgenin işlem tarihini belirliyorum. Teslim tarihini buradan yine belirleyebilirim. K D V'nin dahil olup olmadığı ile ilgili bir alanımız mevcut. Hemen sağda cari bilgisi alanı var. Burada önceden tanımlı cari bilgileri buraya geliyor. Kalem bilgileri kısmına gelecek olursak stok kodu kısmına tıklıyorum. üç noktaya tıkladığımda stok sabit rehberim geliyor. Rastgele bir stok seçtim buradan. Buradan onun miktarını arttırabilirim. Fiyatını da birim olarak arttırabilirim. Tura ile ilgili değişiklikler yapabilirim. Toplam bilgileri kısmına gelecek olursak buradan brüt toplam, tevkifat, ara toplam, genel toplam gibi alanları takip edebildiğimiz bir alan mevcut. Vade günü, vade tarihi gibi alanları da buradan değişiklik yapabilirim. Belgeyi kaydedebilirim, yeni belge açabilirim, belgeyi silebilirim veya belgeyi yazdırabilirim.